Hadi bakalım ne bulacağız. Efe bak burada neler var. Eldiveni var. Ha? Arkama mı bakayım? Bunlar ne? Ha, pijamaskelilerin. Bu ne? Dönüştürme şeyi mi bu? Bakalım başka? Pijamaskeliler var. Sende bunlar var zaten değil mi anne? Hadi yürü bakalım. Evet, senin tabancan var. Aa, bu da ne? Dönme dolap.
Başka bir şey yok.
Bu sanırım müzikli ve pillidir. Çalışıyordur anneciğim.
Arkasında.
Arkasındaki de aynı. Hoppala, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bunları koyalım. Bunlar da süpürgeleriymiş. Süpürgelermiş hem kızlar hem erkekler için. Koyalım bakalım bunları yerine. Ne oldu? Geleyim mi? Evet, böcekler. Bakalım şey var mı burada? Deve ya da domuz. Bizim eksik hayvanlarımızdan da ya onlar.
Bak işte domuz.
Domuz mu bu? Bakalım. Alalım mı domuzu? Ha? Tamam. Bir de ne istiyordun? Bir de araba mı? Hot Wheels beyaz araba mı istiyordun? Tamam, hadi gel bakalım.
Dur deve.
Deve. Deve var mı bakalım? Bunlar köpek. Köpekler. Bunlar büyük balık çeşitleri.
Dinozor.
Burada inekler var. Burada böcekler, kelebekler, akrepler, kaplumbağalar. Yok sanırım.
Akrep hangisi?
Ha?
Akrep.
Bak bunlar içinde akrepler var, örümcekler var. Hadi gel bakalım, devam edelim. Senin istediklerinden değil mi? Burada ne kadarmış acaba? Acaba burada ne kadar? Acaba bugün babaya sorsak bir Saraçhane'den baksak mı? Ne dersin? Hadi gel bakalım Hot Wheels arabalarına. Belki burada vardır. Bunlar çocuklar için. Efe bak, senin balık oyununun büyüğü. Bizdekilerin rengi farklıydı bundan değil mi?
Evet, büyük tren gördüm bir tane Efe.
Nerede?
Bak.
Tamam.
Bu baloncuk mu çıkarıyormuş ki?
Oo. Baloncuk mu çıkarıyor?
Baloncuk suyu yazıyor. Mutlu baloncuk treni. Sanırım şurası var ya. Duman yerine baloncuk çıkarıyor.
Anne galiba.
Ha? Senin, hayır senin robotun evdeki var ya sarı lacivert.
Tamam.
Amcanın aldığı. Onda. Efe sende olmayan bir tane şey gördüm. Adı neymiş bunun?
Bir bak.
Dur bakalım adına. Adını bilemedim.
Bunun yerine yeşil.
Adı.
Onun yerine ama bu yeşildi ya.
Bu bak başka bir. Yo bak kahverengi anneciğim. Bunlar neymiş? Transformers mı? Ama anneciğim sen şey istemiyor muydun? Hot Wheels arabası. Hadi onu arayalım o zaman. Yürü bakalım. Hot Wheels işte Hot Wheels arabaları.
En az bir yazmıyor.
Ne? Bunlar ne? Bak Hot Wheels arabasının dışında, arabaları dışında şeyleri de var. Bak denizaltı.
Bak gider.
Bak bakalım buradan beğendiklerine.
Bak.
Yeşili mi? Ama sen beyaz istiyordun.
Ay ay.
Pembesi var. Hiçbir şey olmaz.
Anne bak şurada yeşil var.
Al bakalım onu.
Yok yok.
Seç hadi bir tane, beğenecektin ya.
Ben Marmara Forum'dakini istiyorum.
Marmara Forum annem bugün gitmeyeceğimiz için buradan beğendiysen al.
Marmara Forum'a niye gitmiyoruz?
Çünkü biz bugün buraya kaleye geldik. Kale Center'a geldik. Hadi bakalım beğendiğin bir tane varsa al bakalım buradan. Bakalım mı seninle beraber?
Tamam bakalım.
Gel bakalım.
Bak burada
Bu kırmızıymış.
yeşil.
Mavi. Bu da Efe pembe var gördün mü? Efe bak.
Ne?
Hot Wheels arabası değil ama sanırım bu. Matchbox yazıyor.
Lacivert.
Daha demin ay Efe çok güzel.
Beyaz.
Senin hiç mor yok ve bu simli.
Kırmızı.
Bunu alalım mı?
Anne bundan orada var mıydı?
Hadi bir tane seç alalım anne. Tabii ablacığım. Ne? Moru mu aldın? Tamam ikisini alıp çıkalım mı anneciğim? Bakalım burada neler var.
Ama niye yine bunu mu alalım?
Ama yok, bunlar Hot Wheels arabaları değil ve biz bir tane alacağımıza söz verdik babaya. Babaya bir tane alacağımıza söz verdik değil mi anneciğim? Hadi al bakalım bir taneyi. Tamam o zaman gel biraz daha bakalım neler var diye. Yürü bakalım. Asker seti ama annem bizim bu setlerden var ya evde. Asker yok ama bizde de bundan inşaat seti vardı. Çok benziyor. Gel bakalım bu taraflara, yürü bakalım. Ay çok güzel masal kitapları varmış ama biz bunlara bakmıştık. İlerle bakalım. Gel bir de şu ortaya doğru gidelim. Heh. Aa, Legolar var. Legolara bakalım bir dur bakalım.
Bak ne gelmiş.
Aa, Mucize Uğur Böceği. Efe sende hangilerinden vardı?
Bana dönüşmeyelim.
Dönüşmeyeni mi vardı sende? Baksana bu bisikleti mi oluyor acaba ne?
Ama kötüleri yok burada.
Kötüleri yok mu? Sanırım kötüler gelmiyor. Şunlar ne? Bunlar ne acaba?
Anne bu ne biliyor musun bunu?
Bu harika kanatlar oyun hamur seti. Evet. Tamam mı anneciğim, alalım mı onları? Hadi gel bakalım.
Buraya bak. Flash mı?
Bu mu Flashman? Şu ne? Ha? Maskelere bak.
Kertenkele var.
Göster bak, bu ne?
Kertenkele. O flash man mi?
Kertenkele. Flashman mi oluyor?
Flash man mi? Maskesine baksana sen.
Bakayım. Evet benziyor. Peki. Peki. Bu ne?
Motorda kullanan
Kask değil. Efe bu ne?
Baykuş kız.
Vay canına. Peki bu ne? Siyah pantermiş bu. Siyah pantermiş annem, Batman değilmiş. Bakalım. Bu neymiş? Bu da Star Wars'un bir karakteriymiş. Ya. Biz alalım mı oyuncaklarımızı? Hadi bakalım.